Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar küp çözeceğiz. Evet, yanlış duymadınız, küp çözeceğiz. Arkadaşlar, bugün 3-3 anlatacağım. Seri beğenilirse 4-4 gelecek. Piramitim geliyor. Piramit öğrenirsem piramidi öğreneceğim tabii. Öğrendikten sonra size videosunu çekeceğim. Arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi kameram da açık, yüzümü görüyorsunuz. Şöyle 3-3 çok kolay. Yani böyle yüksek çarpılarda da aynı algoritmayı uyguluyoruz. 3-3 algoritması. Ama şöyle bir şey var. Tabii diğer büyük çarpıların, çarpı derken 3, 3x3 demeye çalışıyorum. Onların kendi algoritmaları var. Ama ya kenarlarını ve merkezlerini kendiniz oluşturuyorsunuz. Onun dışında onu yaptıktan sonra şu merkezleri ve kenarları 4-4 örneğini de göstereceğim. Kameraman arkadaşımız getirecek. Bu arada kameramanımızı da gösterelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar 3-3 çok kolay. Korkmanıza gerek yok. Çok basit. Öğrenme garantili. Abinizden izliyorsunuz. Şimdi videomuza geçelim bakalım. Arkadaşlar videoda ufak bir kesinti olabilir. Editlerken bir problem oluşabilir. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi 3-3 küp yapacakken her küp için lazım bu. Bir küpü elinize alıp rastgele sallayın şöyle. Ciddiyim, rastgele sallayın. İstediğiniz gibi sallayın. Neden diyeceksiniz? Çünkü eliniz hareketlere alışmalı. Yani böyle hiç alışmadan böyle böyle yaparsanız sizin için çok zor olur. O yüzden biraz böyle rastgele yapın, çalışın. Ondan sonra. Şimdi videomuza geçelim, bir karıştıralım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi küp yaparken beyaz bölüm sizin merkeziniz olacak. Buraya bir artı yapacaksınız. Şimdi ben bir tane yapıyorum. Hızlısından. Arkadaşlar yorumlara yazın. Abi ben şurada yapamadım, burada yapamadım. Ben bu yapamayanlar için bir video çekeceğim ayrıca. Arkadaşlar şimdi artımızı yaptıktan sonra şu kısımlara bakıyoruz. Sadece şu kısımlara.
Mesela bak, bu olmuş, olmamış, olmamış, olmamış. Aynı renge gelmemiş. Bu durumda böyle çevireceksiniz. En az iki tanesinin olması lazım. Mesela bu olmuş, bu olmuş. Otomatikmen bu olmayacak, bu olmayacak. Bu durumda şöyle, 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 şöyle iki defa çevirip şöyle alırsak bu buraya gelir. Bu aşağıda kalır. Turuncu da buraya gelir. Tak tak. Benim dediğim algoritmada yaparsanız olacaktır. Şimdi hepsinin eşitlenmiş olması gerekiyor. Ama eğer şöyle olmuş olsaydı, karşılıklı olmamış olsaydı şu algoritmayı uyguluyoruz. Merkez kısmı aşağı alıyoruz. İki defa çeviriyoruz aşağı kısmı. Merkez kısmı tekrardan yukarı getiriyoruz. Hepsi geri olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar, şimdiki aşama şu beyazları buraya getirmek. Birazcık kaldır. Görebilsin takipçilerim. Şimdi arkadaşlar, şu renkleri kendi merkezlerine, yani şu şekilde olmalı. Mesela bu yanlış. Burada yeşil, burada turuncu olmaz. Şu şekilde olacak. Eğer bu beyaz taraf sağ sol tarafınızdaysa sağ taraf size bakacak. Şu algoritmayı uyguluyorsunuz. Size göre açılayım. Ve gördüğünüz gibi beyaz kısım gelmiş oldu. Bu hareketle beraber size tekrar göstereyim. Kameraman biraz şuraya gel. Gel biraz. Heh. Şöyle açı daha rahat oluyor. Şimdi arkadaşlar yapmadan önce şimdi burada yeşil vardı. Şunu yapmayın. Bu biraz anlamanız zor olabilir. Heh. Mesela burada turuncu yok ama burada var. Burada altında da beyaz var. Şöyle arkadaşlar. Yaptığım algoritmayı uyguladığım zaman alttaki taraf, alttaki renk beyaz hangi taraftaysa o tarafın şurasına çıkıyor veya şurasına. Yani üst tarafına çıkıyor. Beyaz taraf buradaydı. Turuncu taraf buradaydı. Turuncu taraf da buraya gelmiş oluyor. Size kolayca göstermiş olayım. Şunu aşağı aldığınız zaman bu böyle oluyor. Mavi burada oluyor. Bunu çevirdiğiniz zaman mavi buraya, turuncu buraya gelmiş oluyor. Şimdi hızlısından hepsini bir yapalım.
Başka. Bir de şu var arkadaşlar. Beyaz alttaysa ne yapmalıyım? Arkadaşlar burada bunlar ters renkler. Ters renk olmak zorunda. Yeşilin merkezi burası. Yeşil burada olursa hatalı demektir. Olmaz ama bu 4-4'te yaşanabiliyor. Şu kameraman bir alıp gelebilir misin 4-4'ü? Arkadaşlar kameraman alıp gelsin. Neden? Size onu göstereyim. Hemen geldi. Size 4-4 küpü göstereyim. Arkadaşlar şimdi 4-4'te merkezleri kendiniz yapıyorsunuz. Şu şekilde. Şu kenarlar olmadan şu merkezi kendiniz yapıyorsunuz. Ama eğer yanınızda, ben şu an 2'ye 2 mantığında oynadığım için şu an yapabiliyorum bunu. Yapabiliyorum. Şu an karıştırdım. Şimdi mesela bu taraf beyaz taraf oldu diyelim. Size hemen yapalım. Şu şöyle, şu şöyle. Yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi diyelim burası beyaz taraf. Beyaz tarafı buraya aldım. Burası da otomatikman sarı taraf oluyor. Böyle tutmanız lazım. Burası kırmızıysa burasının mavi olması gerekiyor. Burasının turuncu, burasının da yeşil olması gerekiyor. Arkadaşlar ben ilk yaptığımda yanlış yapmıştım renkleri. Ben de diyordum ki, çünkü ben 3-3 yapmayı biliyordum. Yeşil buraya geliyordu ama yeşilin burada olması lazım ki bunların ters renklerine gidip yerlerine girebilsin diye. Bu burada kendiliğinden ama burada biz kendimiz yaptığımız için ben bir kere ezberime yapmaya çalıştım, olmadı. Şimdi biz konumuza geri dönelim. Arkadaşlar bunların tersi de olması lazım. Bu şu şekilde. Kendi renklerine böyle şu şekilde çaprazlamasına getiriyorsunuz. Şu algoritmayı uyguluyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi renklerine gelmiş oluyor. Az önce hatırlarsanız aşağıda bir beyaz vardı. O da buraya gelmiş oldu. Eğer gelmediyse az önce gösterdiğim algoritmayı tekrar uygulayabilirsiniz. Şimdi tek bu kaldı. Bu da buraya geleceği için şu şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey bir tık zor olabilir. Ama yaparsınız. Takipçilerime güveniyorum. Buraya gel. Oradan gözükmez. Bu algoritma biraz zor. Tam görebilsinler. Yanlış olmasın.
Şimdi şu mesela size nasıl olduğunu da anlatayım. Şu şekilde olması lazım. Birincisi şu şekilde olması lazım. Ama mesela şu şekilde olursa olmaz. Mesela şu üsttekini şuraya getireceksen bu buraya gelir, olmaz. Şu şekilde olursa doğru oluyor. Bir de arkadaşlar mesela benim bunu buraya almam lazım. Şu anda göstereceğim algoritmada şöyle bir şey var. Tam otur. Hadi otur. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Biraz zor oluyor ama. Şu şekilde yapıyorsunuz. Ama bunun iki şekli var. Eğer bu üsttekini buraya alacaksanız buraya çeviriyorsunuz. İkisini de göstereceğim. Bunu buraya aldığımız zaman şu algoritmayı uyguluyoruz. Tam gözükmedi arkadaşlar. Ben sizler için tekrar bir uygulayayım. Şimdi arkadaşlar bu buraya geldi. Üstünde ne renk var? Mavi. Arkadaşlar sakın ama sakın bir şuralarda falan bir sarı olursa o yanlıştır. Bu yanlış mesela. Yanlış. Yanlış. Ama bu doğru. Şimdi arkadaşlar eğer bu buraya gelecek, bu da buraya gelecek, o algoritmayı uyguluyorum. Arkadaşlar biraz yavaş yapıyorum. Yok şu şekilde. Yok karıştı. Bir saniye arkadaşlar ben şunu bir çözeyim. Nasıldı ya? Algoritmayı alt üst ettik ya. Yok kesmene gerek yok. Arkadaşlar şu bölüm biraz, sen gel buradan yap. Çünkü bu biraz önemli bir bölüm. Herkesin kafa karışacak. Arkadaşlar. Şimdi sen gel şöyle. Heh, şu açı güzel. Şimdi arkadaşlar bunu buraya alıp bunu da buraya alacağınız zaman şu algoritmayı uyguluyorsunuz. Küpü göster. Gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Ben size tekrardan bir göstermek için şimdi kameraman arkadaşımız şuraya gelsin. Hemen gel gel gel. Tekrardan hepsi olmuş. Ben hemen bir bozayım şunu. Heh. Bozduk mesela. Bir tanesini bozduk. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Eğer bunu buraya alıp bu üsttekini buraya alıp bunu buraya alacağımız zaman şu algoritmayı uyguluyoruz.
Gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Arkadaşlar hepsi oldu. Şimdi şu burada da artı yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi ben size bir sürü yolunu göstereceğim. Şimdi ben şuradan bir tane daha yapayım. Bozmak amaçlı size her türlü yolunu göstermek için. Şimdi şunu bir yapayım hemen. İnşallah eksi olmazsın. Olmadın. Şimdi arkadaşlar bunun türlü türlü yolu var. Ama ben tek bir yolu kullanıyorum. Mesela bu şekilde. Ama benim kullandığım eksi taktiği. Şunu şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Bunu iki defa yapacağız. Ama eksi olursa tek seferde yaparız. Böyle olduğu zaman iki defa sadece sarı bir tane sarı olduğuna üç defa olana kadar yani. Arkadaşlar böyle ise şu şekilde tutmamız gerekiyor ki şöyle kalabilsin. Şöyle al, onu üst tarafa alıyoruz. Şu tarafta kırmızı kalmış bende. Sizde bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Şimdi bende kırmızı vardı, bozmayalım. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksi olmuş oldu. Şimdi normalde benim yaptığım taktik eksi taktiği. Yani eksiyi artıyı dönüştürme. Ama problem değil. Şu şekildeydi hatırlarsanız. Bu buraya gelmiş oldu. Şimdi asıl taktiği yapıyoruz. Kendi taktiğini aynı algoritmayı uyguluyoruz. Biraz hızlı yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artı olmuş oldu. Zor kısmı geçtiniz. Güvenin arkadaşlar. Şimdi şuraları yapmaya çalışacağız. Şimdi benim şansıma, bu da benim şansım karşılıklı olmuş. Yani 1, 2, 3 defa yapacağız. Normalde tek seferde de bitebilirdi. Şimdi arkadaşlar bunun algoritması da şunu şöyle alacağız. Şimdi arkadaşlar bununla bunun yerini değiştirmek için bu tarafın size bakması gerekiyor. Şunu uyguluyorsunuz. Gördüğünüz gibi karıştı. Ama şimdi biz de bununla bunun yerini değiştirdiğimiz zaman kırmızı olmuş oluyor. Yeşil de zaten oluyor. Bu ikisi kalıyor. Evet, sonra bu ikisi kalıyor. Bunu da aynı algoritmayı kullanarak yapmış oluyoruz. Şimdi bununla bunun yerini değiştireceğim için bu tarafın bana bakması gerekiyor. Algoritmamı tekrar uyguluyorum.
Arkadaşlar video biraz kötü olabilir. Kameramanımız biraz küçük de. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuş oldu. Şunlar karışık olmuş oldu. Bunu da yapmak için yine aynı algoritma. Bu taraf bana bakıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi oldu. Son aşamanın bir öncesindeyiz. Arkadaşlar yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Zor kısmı atlattınız. Şimdi en kolay kısma geçelim. Şimdi kameraman tekrar yer değiştirsin. Evet arkadaşlar. Şimdi en kolay kısım kaldı. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şu renklerin kendi yerinde olması lazım. Mesela mavi ve kırmızı olmuş. Burada da bir sarı var. Ama mesela şuna baktığımız zaman bu olmamış. Bu yeşil yerine mavi olması gerekiyordu. Bu sarı zaten hepsinde var. Ama bu böyle olmuş olsaydı olurdu. Şimdi mesela buna bakalım. Bu da olmamış. Pardon arkadaşlar. Kırmızı yerine turuncu olması lazımdı. Bunları şimdi size taktik vereceğim. Ben bunu 4-4'te öğrendim. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için bu sadece bu olmuş. Bu da olmayacak. İkisi olmayınca bu da olmuyor. Bu oluyor. Şimdi arkadaşlar olan taraf sağ üst köşede kalacak. Bu tarafı iyi dinleyin. Burası da biraz zor. Çoğu kişi karıştırıyor. Şimdi hepsi bir tık ilerleyecek. Yani şu olmuş olacak. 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 Şu oynamıyor. Çünkü sağ üstte aldığımız şey oynamıyor. Bu da buraya geliyor, oluyor. Şimdi demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela bir oynattığım zaman bu oluyor, bu oluyor. Bu burada kalıyor, bu da burada kal. Bu arkadaşlar şu şuraya gelmiş oluyor. Şu şuraya, şu şuraya. Hepsi bir tık yer değiştirmiş oluyor. Ama bu asla oynamıyor. Çünkü sağ üstte. Şimdi algoritmayı uygulayalım. Dikkat edin arkadaşlar. İkisi de böyle gelecek. Bu da buraya gelecek. Şimdi iyi izleyin. Algoritmayı izleyin. Bir saniye arkadaşlar. Karıştırmayalım. Sen şöyle.
Dediğim gibi arkadaşlar, bu direkt oturmuş oldu. Bu buradaydı biliyorsunuz. Buraya gelmiş oldu. Bu kıpırdamadı. Bununla da bunun yeri değişti. Gördüğünüz gibi bu da olmuş. Bu da olmuş. Şimdi en kolay bölüme geldik. Ama burada yine hareket biraz karışık. Gel buraya. En son bölümdeyiz zaten arkadaşlar. Çok az kaldı. Arkadaşlar eğer sarı şimdi köşeleri çeviriyoruz. Bunu buraya getirip bunları oluyoruz. Şimdi arkadaşlar sarı sol köşenize, ay sağ köşenize bakıyorsunuz. Aa, ben şu yaptığımız algoritma vardı ya, ben orada sağ köşe dedim. Sol üst köşe, çok kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar eğer sağ üst köşenizdeki sarı, ama bunların hepsinin olmuş olması gerekiyor. Buna bakmıyoruz. Arkadaşlar hepsi oluyor zaten. 3 3'te böyle bir sıkıntı yok. Arkadaşlar sağ tarafınız, sağ üstteki sarı eğer şu taraftaysa iki defa göstereceğim hareketi. Eğer üst taraftaysa, şu üst taraf sarı taraf üst taraftaysa 4 defa. Şimdi hareket bu. İki defa yaptım. Bu buraya gelmiş oldu. Bunlar oturdu. Arkadaşlar bunlar dağılacak, sıkıntı değil. Ama kıpırdatmadan şu şekilde döndürüyoruz. Şu yine yanda, yani iki defa. Hareketin bir tanesi şu şekilde. Bir tanesi. Bir tane yaptım. İkincisi geliyor. Gördüğünüz gibi bu da olmuş oldu. Tekrar çeviriyoruz saat yönünde. Bu da yanda. İki defa yapıyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi küpümüz bitti. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Küpümüz bitti. Adım adım takip ederek yapabilirsiniz. Ben sizin için part part yapmadım. Şimdi arkadaşlar ben hızlı bir çözüm yapmak istiyorum size hızlıca. Ben hızlı yapıyorum çünkü bir dakika gibi. Şimdi arkadaşlar kameraman arkadaşımız göstersin size.
Arkadaşlar ileride makineler gelecek. Yani makine derken kafanız karışmasın. Zeka küpü yaparken ellerimizi koyuyoruz. Bittiği zaman fırlatıp elimizi koyuyoruz ya, o süre şeyinden gelecek. Şimdi arkadaşlar ben size hızlıca bir çözüm yapmak istiyorum. Arkadaş kameramanımız size bir göstersin. Ben hemen başladım. Arkadaşlar ben hızlı yaptığım için belki anlamayabilirsiniz ama siz de bir gün böyle olacaksınız. Şöyle bir şey koyuyorum. İnşallah like atan herkes bir gün böyle olur. Hatta yarışmalara katılıp dünya rekorları kırar. <coughs> Arkadaşlar kameramanımız biraz hasta da kusura bakmayın. Arkadaşlar elimde kamera olmadığı için size tek başıma video gönderemiyorum. Yanımda kameraman olması gerekiyor. En yakın sürede kendime bir kamera alacağım zaten. Öf, bu da ne bitmez küp çıktı. O şansıma direkt. Bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar eğer 4-4 küpünde çözümünü istiyorsanız, çözüm videosunun gelmesi için piramidi kesinlikle atacağım. Çünkü çok istediğim bir küp modeli. Çok garip de gözüküyor. Megamix de alacağım ama ona biraz bir yıl falan var. O çok zor bir küp. Megamix alacağım. Bunu 5'e 5 alacağım. 6'ya 6 alacağım. Sizler için içerik üretmeye de devam ediyorum. Arkadaşlar bir like atın be. Yapacağınız bir like at. Abone olmak. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Siz like'larınızı zaten arkadaşlar, çok uğraştırıcı bir video oldu. 4-4 de öyle olacak. Çünkü 4-4 3-3'e göre daha zor bir küp modeli. O yüzden arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.